FIFA Mobile'ın son videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son paketlerimizi açacağız artık. Ve kadromuzu yavaştan bitireceğiz. Yani artık son haline ayarlayacağız. Tabii ki de oyuncu çıkma durumunda. Oyuncu çıkarsa onu da kadroya ekleyip kadroyu bitireceğiz. Ve tabii ki de o kadroyla son bir maç atacağız arkadaşlar. Hep beraber karşı atak ve teke tek maçı atacağız son bir kez daha. Böylelikle FIFA Mobile dönemimizi bitirmiş olacağız. Kapatmış olacağız bu çağı. Ve yeni bir çağa geçiş yapacağız dostlar. Yeni bir döneme. O da FC Mobile dönemine. Tabii ki de yarın hep beraber geçmiş olacağız. Tamamen geçeceğiz ve orada da artık başlayacağız. Yeni serüvende paketler açacağız. Takım genimize göre ödüller alacağız. Birçok şey alacağız. Zaten bugün kadroyu da bitireceğiz. Yani son haline en son kaç gende kaldıysak yarın o gende hangi ödülleri alacağımızı hep beraber göreceğiz. Şimdi isterseniz laf uzatmadan video ve oyuna geçelim. Bakalım paket açalım. Bakalım son bir öncü oyuncusu daha çıkacak mı? Hep beraber görelim. Evet, hemen vakit kaybetmeden takas kısmına gelmek istiyorum. İki paket açacağız şimdi. Evet. Bastım. Bakalım kim çıkıyor. Evet. Avusturya. MDO. Bayern. Laimer. Evet. Neyse. Laimer çıktı. Bir daha açalım bakalım. Bastım. Bakalım kim geliyor. İspanya. MDO. Barcelona. O Oriol Romeu. Olsun 114 iken. O zaman bu iki oyuncuyu da hemen şuradan dönüştürelim. Evet. Bu son paket olacak sanırım. Hemen gelelim kurucular kısmı. 114, 115. Artık Enzo veya FRIMPONG ver. Bilmiyorum artık. Ver birine bastım. Ne olur Hollanda ve Arjantin bayrağı çıksın ve oh, Hollanda. Sağ bek. İşte bu. Leverkusen. Sonunda be. FRIMPONG be. Sonunda be. Jeremy FRIMPONG. Oh. Bir an Hollanda santrafor çıksaydı ayvayı yemiştik. Ama çıktı. Sonunda çıktı. 6. öncü oyuncumuz. Son öncü oyuncusu. Sağ bek 115 gen FRIMPONG. Yeni sezonda da 89 gen falan olacak sanırım. Öyle hatırlıyorum. Harika oldu be. Ve Frimpong'a aktardım.
FRIMPONG artık 120 gen olarak kadromuzda kalacak. Yani bu sezonumuzun, FIFA Mobile sezonumuzun ve Mobile'in son kadrosunda böyle şu şekilde bitmiş oldu. Sonunda bitti. Yani başladığında etkinlik 43 gün falan mıydı? 42 gün falan öyle bir şey olması lazım. Yani çok uzun zaman diyorduk. Bitmez diyorduk. Ve bitirdik yani. Şuraya baksanıza. Neredeyse alabileceğimiz her şeyi aldık yani burada. Görmüş olduğunuz gibi burada alabileceğimiz bütün ödülleri, bütün bedava ödülleri aldık. Önemli aşama maçlarını bitirdik. Hepsini oynadık. Burada görmüş olduğunuz gibi yine buradaki 3 ikondan birini seçtik. Onun dışında görüyorsunuz burada etik olan oyunculara bunlar işte. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse yani yapabileceğimiz her şeyi yaptık yani. Ki oyuna para yatırsaydık daha fazlasını yapardık ama gerek yok yani, bu kadarı yeterli. Gayet güzel. Evet, şimdi isterseniz hemen şuradan Division Rivals diyelim. Önce bir karşı atak maçı atalım. Kısa bir karşı atak. Daha sonra teke tek atarız. Evet, bizim fırsatlarımız daha yüksek. Bu arada arkadaşlar formamı soranlar varsa bu 2017 Real Madrid iç saha forması ve arkada da Ronaldo yazıyor, 7 numara. Benim aldığım zaman işte 2017'de Ronaldo Juventus'a transfer olmuştu. Ne yazık ki böyle bir şanssızlık da olmuştu. Ama o zamandır bu forma bende duruyor. Bazen asıyorum duvarıma, bazense giyiyorum üstüme ve bana biraz da uğur getiriyor. Maça başladık Ronaldo ile ve hemen bir gol attık tabii ki de gökkuşağı çalımı atıp şutumuzu çektik. Sağ ayak Ronaldo bir daha attı. Evet, şu an 2-0 iyi gidiyoruz. Yani bu formanın bana şans getirdiğini düşünüyorum ki paket açılımları çok güzel oluyor bu formayla. Evet, hemen Grealish'le şöyle bir. Bu arada bilgisayardan oynuyorum oyunu. Oyun koluyla bazen zor oluyor. Özellikle free kicklerde falan mouse atmak zorunda kalıyorum. Onda da biraz zor oluyor. Şöyle hemen Neymar'la pasımızı verdik. Dışarı gitti. Kötü kaçtı. Evet, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çalımımızı attık ama yanlış yere, ters tarafa gitti. Olmadı. Ronaldo bir daha bir şut ve gol. Gerçekten müthiş fırsatlar olmasa biraz zor atacağız. Evet, Grealish. Jack Grealish çekti. Rulet ve sağ ayakla süper bir gol. Evet. Şimdi Kevin De Bruyne pasını verdi Grealish'e ama kaleci kurtardı. Şu an 5-4 öndeyiz ama kaybedebiliriz de. Hatta beraber oldu. Carlos gidiyor, götürdü ve gol. Evet. Sol ayağın dışıyla çok güzel bir gol attı Carlos'a. Muhammed Salah şimdi. Salah da aynı şekilde sol ayağının dışıyla sert bir gol attı. Cristiano Ronaldo, o da bu arada Lewandowski attı rakip. Artık bunlar mobile çağındaki sezondaki son gollerimiz. Artık FC çağına geçiş yapacağız. Carlos'ta deneme yaptık. Olmadı ve kazandık. Maçı aldık. 8-7 bitirdik.
Hemen şöyle artık bu ödüllerin pek bir önemi kalmadı. Hemen şuradan teke teke de geçelim ve teke tek maçımızı da yapalım. Son bir teke tek maçı. Şuradan stadyumumuzu seçelim. Evet. Bu maçımız iç sahada geçecek. Ev sahibi biziz. Bu yüzden stadyumda bizim.
An ideal night for football, you've got to say.
Evet. Rakibin gücünü gördünüz ve bizim gücümüz bayağı yüksek.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Evet ve rakibin kadrosu da bu şekilde.
And we're fully convinced this game will live up to its billing. It's Fenerbahce, and they face Hamburg.
Artık bu maçtan sonra da son kez hesabımı göstereyim ve videonun sonuna geliriz.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Ve maça başladık.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the...
Evet, burada topu kaptırdık Castellanos'a. Şu an maç başa baş gidiyor.
Pedri, excellent use of the ball as they make their way forward. Must take the lead here.
Evet. Oo, güzel bir şut attı.
Well, the keeper was called upon and delivered.
Ve neredeyse gol diyebilirdik.
Well, he's so good in those 1v1 moments, and he's proved it yet again.
Evet, şimdi o köşe vuruşu kullanacak. Hemen şöyle orada topu kapamadık Nesta'yla.
Nesta really getting stuck in.
Derken Gerrard'ı kaptık. Gerrard pasını verdi Ronaldo'ya.
Ronaldo.
Ronaldo gökkuşağı çalım attı ve geçti rakibini zannetti geliyor.
He's in behind.
Öncü zannetti, ikon zannetti ve gol.
Can he find the net? Oh, and a goal from Cristiano Ronaldo.
Efsane golünü atıyor. Suyu yapardım ama rakibe saygısızlık olmasın.
Cometh the hour, cometh Ronaldo.
O yüzden geçtim. Ama bu gol kısmını geçemiyoruz.
Well, first of all, where's the defending?
Gol tekrarını maalesef. Çünkü teke tek de öyle.
They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish.
Oynayanlar biliyor zaten.
Great composure.
Ve 1-0 öndeyiz.
And back underway.
Kral son gollerini atıyor bu artık FIFA Mobile'da.
1-0 it is.
Artık yeni gollerine FC Mobile çağında devam edecek.
Youssoufa Moukoko.
FC çağında FC Mobile'de devam edeceğiz artık ve verdik pası Neymar'a.
Oh, big chance. Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
İlk yarı bitecek ve bitti. Evet.
And there it is, the half-time.
Topu hemen şöyle Gerrard gidiyoruz.
Neymar.
Gerrard'la sanırım bir boşluk bulduk ve çektik şutumuzu.
They need to get tighter here. Is this the moment?
Evet, Steven Gerrard efsaneyle orta sahayla 8 numara Steven Gerrard'la golümüzü attık.
Well, it's all going so swimmingly for them here. Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
İngiliz ve Liverpool efsanesi. Gerçekten
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he?
güzel bir gol attık.
That's a brilliant goal.
Ve 2-0 oldu. Bize değişiklik yapalım.
There's going to be a double substitution. So underway again with a 2-0 advantage here.
Evet, Moukoka'yu Salah yerine koyalım. Burada da Carlos çıkaralım. Estupiñán girsin oyuna.
Well, he's certainly not alone.
Çünkü telefondaki gibi kontroller aynı olmuyor.
Trezeguet. And he takes on the shot. A goal!
Oo, çok güzel bir gol attı.
And it's very much game on here.
Gerçekten beklemiyordum. Bayağı bir güzel gol attı.
Well, as you can see, he just about gets that right.
Oo, orada da güzel topu çekmiş.
Some would say it's slightly lucky. I would say it's perfect placement.
Evet.
So deciding to
Ve bitti. Evet, 2-1 kazandık maçı. Gerçekten güzel maç oldu.
Ladies and gentlemen, It was a tight game.
Yani son maç güzel oldu.
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaped it.
Artık FC Mobile'a yarın geçiş yapmış olacağız.
A well-earned victory.
Orada da dediğim gibi Şampiyonlar Ligi turnuvasını oynamaya başlayacağız. Evet, devam edelim. Ödüllerimizi aldım. Artık bu ödüllerin dediğim gibi hiçbir önemi kalmadı. Evet. Son olarak şurada stadyumlarımı göstereyim ve formalarımı, logolarımı falan gösterip videomuzu bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi burada Estadio de las Artes var. Burada sadece iki tane var, yani şeyde gündüzde gece kapalı. Onun dışında bulutlu ve tabii ki de burada akşam oluyor sanırım. O var. Burada yine bulutlu Estadio El Medio var. East Point Arena var burada. Veya East Point, neredesiniz, ne derseniz artık East Point. Burada gece ve gündüz var. Stadyon Olimpik gündüz. Yine burada bir stadyumumuz daha var. Presidente G. Lopez. Burada bulutlu gündüz ve akşam olarak. Sanderson Park var. Burada görmüş olduğunuz gibi akşam, gece ve gündüz var. Bu da Lusail Stadyumu ile El Bayt Stadyumu. Ben Dünya Kupası'nda pek fazla aşırı oynamamıştım. O stadyumlarda oradan kazanıyordu. Ama artık bu stadyumlar da sanırım hepsi silinecek diye düşünüyorum. Böyleydi çünkü. Çıkardığım logoların hepsi görmüş olduğunuz gibi. Yıldız Bileti logoları var burada. Daha önce önceki sezonlarda verilmişti görmüş olduğunuz gibi. Burada Superstar logosu, bir tane Yıldız Bileti satın almıştım zamanda. Konvoy ustası gerçekten o 2018 sezonunu bilenler bilir, orada kazanılıyordu. Gullit logosu var yine. Ay şansı, ay feneri, ay öküzü, ay metal öküzü demiş. Burada ırkçılığa hayır, milli kahramanlar, yaz kutlaması, yeni başlangıçlar. Yeni başlangıçlar premium var. Retro yıldızlar var. Bu UTOTS Premium. Bu gerçekten değerli bir, aslında çok güzel bir logo. Çünkü bu logonun anlamı şu, bilenler bilir. Bu UTOTS Premium logonun verildiği zaman turnuva olmuştu. Ve o turnuvanın %2'lik dilimine giren kısım alabiliyor sadece bunu. Ve o dilime girmek zordu yani. Çünkü sürekli sıralama değişiyordu. Ve gerçekten ben o %2'lik dilime girip bunu almıştım. Hatta videosu da var. Gerçekten harika. Burada görmüş olduğunuz gibi yeni yıl hediyesi, Temel Penguen, Yıldız Bileti logosu var, Totti logosu, Avrupa Ligi Süper logosu. Bu logolar da gidecek, gidecek gerçekten, giderse bilmiyorum yani kötü olur. Güzel logolar çünkü. Burada yine Avrupa Ligi normal logosu var. Şampiyonlar Ligi logosu var tabii ki de. Burada Şampiyonlar Ligi kupası var. Yine güzel logolardan. Fener Festivali, Büyük Transfer, Bahar, Yıldız Bileti. Burada yine ırkçılıkla alakalı, ırkçılığa hayır, ırkçılığa yer yok. Logoları var. Yaz tatili Premium. Burada Hazine Avı Camelot logosu. Tropic Tour yine Yıldız Bileti logoları. Kahramanlar logosu, yine Yıldız Bileti logosu. Santra rekabetlerinin. Burada Santra rekabetleri Premium logosu var.
Burada grup aşaması müsabakaları logoları var. Burada premium logosu falan gerçekten çok harika gözüküyor. Çığlık takımı logosu, animasyon yine. Dünya Kupası logosu, bu da gidecek gerçekten. Bunların çoğu giderse yapacak bir şey yok. Burada UTOTI logosu. Burada evet OR'yi. Burada Pele'nin logosu. Bu da giderse yapacak bir şey yok yani, gitsin artık. Hepsi silinecek yazıyordu çünkü. Artık yeni sezonda yeni logolar falan verecek sanırım. Ya da eski logolardan verirler mi bilmiyorum. Yani verirlerse güzel olur. Çünkü bu logoların hepsi güzeldi. Gerçekten. Burada yine Şampiyonlar Ligi'nin 2023 logosu var. Ay Feneri logosu var işte burada. Şeylerin Fener Festivali'nin Ayın Evreni logosu falan. Burada görmüş olduğunuz gibi Fantezi Etkinliği logosu. Su Festivali logosu. Yine Şampiyonlar Ligi 2023 logosu. Şekil değiştirenler. Burada görmüş olduğunuz gibi TOTS Premier Lig. TOTS logoları burada görmüş olduğunuz gibi Bundesliga ve Premier Lig logoları gerçekten güzel. What If ya olursa yine TOTS. Eskilerden bu da. La Liga TOTS. Bu da Lig 1. Reportman. Serie A var. Yine Irkçılığa hayır logoları. Gerçekten burada efsane listesi. Centrio'lar. Retro Yıldızlar. Burada kurucular logosu. Yeni sezonda bu logoyu alırız büyük ihtimal. Kupa Titanı. Titanları daha doğrusu logosu orada. Ultimate Tots logosu. Yine Yıldız Bileti logoları var burada. Burada işte yine Premium Yıldız Bileti satın almışım. Onun logoları Süper Derbi 2020. Burada 2020 yaz. Süper Grup aşaması burada. Parlıyor görmüş olduğunuz gibi Şampiyonlar Ligi logosu. Yine 2020. Çığlık takımı. Ölüler Günü. Burada görmüş olduğunuz gibi yine daha önceki bir etkinlikten şu an <laughs> tam hatırlamadım etkinliğin ismini. 26 Aralık Boxing Day güzel etkinliklerden biriydi gerçekten. Yani bu yıl gelmedi. Umarım yeni sezonda gelir, gerçekten güzel olur. Burada Donduran logosu, 2020 logoları hep bunlar. Süper Ay logosu. Gerçekten yeni ay yılı bu sene geldi mi onu da hatırlamıyorum. Burada Dünya Kanser Günü logosu ve evet eski efsane logolardan eskiden bilenler bilir. Herkesin çok sevdiği Asyalı bir oyun yöneticilerinden biri vardı. AMT. Gerçekten çok iyi biriydi. Yakın zamanda kanserde hayatını kaybetmişti. Bütün FIFA Mobile oynayanları onu tanır, onu bilir. O yüzden onu almak için böyle çok güzel bir logo hazırlamışlardı. Bu logoyu da çoğu kişi almıştı. Gerçi şimdi artık Antman ile Tak var. Burada görmüş olduğunuz gibi Karnaval Partisi. Evet, birçok etkinlik vardı yani farklı farklı etkinlikler. TOTS 2020 şu anda görmüş olduğunuz gibi. İşte şimdiye kadar TOTS çıkmıştı. Korona zamanında, pandemi zamanında.
Burada yine Atlantis logosu, Eldorado, Hazine logoları, Retro Neon logosu, En iyi genç yıldızlar diye bir etkinliğimiz de vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Burada Kardan Adam logosu, Totti 19, Karnaval, yine 2019'dan Pascal etkinliğimiz vardı tabii ki de. Onu da hatırladım. Ondan sonra Saint Patrick Day günü diye etkinliğimiz de vardı. Tots Ultimate, Retro Yıldızlar ve Santa logosu diye bitiyor. Gerçekten güzeldi. Daha sonra bakalım burada, evet, ifadeler. Artık bunların hepsi soyunma odasında olacak. Soyunma odası kısmında. Görmüş olduğunuz gibi benim kullandığım ifadeler bunlar. Şaşırdım. Evet balık. Yeni yıl havai fişekleri. Bu da yine geçen senelerde verilmişti. Yılbaşında. Gerçekten bu zaten bunlar efsane ifadeler. Herkesin bildiği ifadeler bu adam. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü ifade var. Evet, temel ifade burada üzgün, bal kabağı, kartopu vuruşu, işte yörüngeye falan yine şeyden bu Fener Festival etkinliğinden gerçekten çok güzel etkinlik. Burada etkinliklerin ifadeleri var. Gerçekten. Bunlar zaten son zamanlarda çıkan ifadeler. Artık yeni ifadeler bu şekilde olacak. Vay be. Hemen şuradan geriye gelelim. Sanırsam artık son bir kez evet formalarımıza bakacağız. Ve böylelikle bitirmiş olacak videomuzu. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi yine takım formaları var. Bunlar zaten her sezon değişiyor. Yeni sezona göre oluyor. Ama ben onları göstermiyorum. Size hemen şurada özel formaları göstereceğim. Hemen aşağı inelim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi yine ırkçılığa hayır formaları. Burada retro etkinlikte eski formalar verilmişti. 1976 sanırsam. Evet, Dortmund. Yıllık takım 2020. Burada görmüş olduğunuz gibi Rönesans forması. Gerçekten harika. Yine burada hatta şöyle göstereyim. Gerçekten harika formalar. Daha sonra hemen aşağı inelim yine 2020 Mobile logosu. Şöyle tek tek göstereyim. 1 Nisan bunu yıldız bileti alanlar almıştı bu formayı 1 Nisan için. Hazırlanan forma gerçekten harika. Leeds United forması 92 yılı. 1982 Retro Liverpool forması gerçekten harika. Burada Ölüler Günü Real Madrid retro forması, eski forması. O işte Carloslar, Zidane'lar harika forma. Avrupa Ligi forması, Avrupa Ligi 2020, bu da harika. Fener Festivali forması, bu da çok güzeldi gerçekten. Manchester City retro forması, bu kaçtı? 1969 olması lazım. Gerçekten bu formaların gitmesi üzücü olacak. Benfica forması yine eski. Burada ırkçılığa hayır forması yine. Daha sonra Toto forması, haftanın takımı. Yeni sezonda haftanın takımı devam etmesi güzel olur. Çünkü bu sene biraz geç başladı ve eskiden daha iyiydi yani. 2017'de, 2018'de haftanın takımı daha güzeldi. El Catrin diyor, futbol maskesi. Bu da yine ırkçılığa hayır. Burada Scream Puff forması.
Tottenham'ın eski forması, Paris Saint-Germain'in eski forması, o Ginola zamanları falan harika. Burada kahramanlar forması, şaka forması demiş. Totti giymiş. Bunlar zaten en son aldığımız formalar. Tavşan yılı, Güneş ve Ay'la Şampiyonlar Ligi Gülen Yüz forması vermişlerdi. Bu da harikaydı gerçekten. Yani güzel Şampiyonlar Ligi forması. Geleceğin Yıldızları forması yine güzeldi. Evet, burada Global Native forması. Bu da Şampiyonlar Ligi'ne verildi. Tots forması gerçekten harika. Yani bu formaların çoğu var ve hepsini kullanamadık da. Zano forması demiş. Burada bir sürü forma vermişler gerçekten. Formalar umarım hepsi gitmez ya da yeni sezonda tekrar verirler. Evet. Burada bir sürü forma var. Formaların hepsi de bunlar gerçekten. Gerçekten harika güzel formalar. Evet. Bu kadar dostlarım. Mobile'ın sonuna geldik. Ve artık bir dönemi kapatmış bulunmaktayız. Resmi olarak yani Ultimate Team haricinde 2015-2016'da Ultimate Team haricinde 2017'den beri bu oyunu oynuyoruz ve 2017'den beri FIFA Mobile devam ediyor. Ve artık 2024 yılında FC ile devam edeceğiz. EA Sports FC Mobile ile FC çağında onunla devam edeceğiz. Kulübe hoş geldiniz diyeceğiz. O yüzden artık yavaştan bitirelim. Ve bu videoda da tabii ki de eski videolarımdan esintiler de olacak. Zaten onları izleyeceksiniz. Evet, bu kadar dostlarım. Bir videonun sonuna geldik. Daha doğrusu bir oyunun sonuna geldik. Her son bir başlangıçtır. Daha fazla FIFA Mobile videosu istiyorsanız ya da istediğiniz yine başka oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı ve kanala abone olmadan da video izliyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve eğlenmeniz dileğiyle.